Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde tepetaklak bir orman varmış. Bu ormanda ağaçlar baş aşağı büyür, yapraklar bulutlara değermiş. Hayvanlar burada çok garipmiş. Tavşanlar uçabilir, kuşlar ise yerin altını kazarmış. Her şeyin böyle farklı olduğu bu ormanda mavi gözlü tilki adında özel bir tilki yaşarmış. Mavi gözlü tilkinin parlak, gökyüzü gibi mavi gözleri varmış. Gözleri o kadar etkileyiciymiş ki onları gören herkes bir süre hayranlıkla bakakalırmış. Ancak mavi gözlü tilkinin bir sırrı varmış. O ormandaki diğer hayvanlar gibi değilmiş. O uzak bir yıldızdan düşen sihirli bir tohumdan doğmuş ve bu yüzden konuşabilirmiş. Bir gün Tepetaklak Ormanı'nda garip bir şey olmuş. Güneş doğmamış, gökyüzü karanlık kalmış ve bu durum hayvanları korkutmuş. Kuşlar artık gökyüzüne uçamıyor, tavşanlar ne yapacaklarını şaşırmış. Ormandaki herkes toplanmış ve ne yapacaklarına karar vermeye çalışmış. Mavi gözlü tilki öne çıkmış. "Ben bu sırrı çözebilirim, yıldızların dostuyum ve bu yıldızlarla ilgili bir durum olabilir," demiş. Hayvanlar şaşkın bir şekilde bakmış. "Peki nasıl yardım edeceksin?" diye sormuş yaşlı baykuş. "Yıldızların büyülü vadisine gitmem gerek," demiş tilki. "Ama bu yolculuk tehlikeli. Cesur birkaç arkadaşın yardımıyla başarabilirim." Tavşanlar, sincaplar ve hatta küçük bir karga mavi gözlü tilkiye yardım etmeye karar vermiş. Hep birlikte Tepetaklak Ormanı'nın karanlık köşelerini, dik yamaçlarını ve derin vadilerini aşmışlar. Tilki onları sihirli gözleriyle yönlendirmiş, karga da yukarıdan gözetmenlik yapmış. Sonunda yıldızların büyülü vadisine varmışlar. Vadinin ortasında parlak, altın bir taş varmış. Bu taşın sihirli olduğunu ve güneşi tekrar doğurabileceğini öğrenmişler. Tilki taşı usulca eline almış ve gökyüzüne doğru kaldırmış. "Ey yıldızlar, size dost olduğumu hatırlayın, ormanımızı aydınlatın," diye bağırmış. Birden taş parlamış ve güneş gökyüzüne yükselmiş. Tüm hayvanlar sevinçle bağırmış. "Mavi gözlü tilki, sen bir kahramansın." O günden sonra Tepetaklak Ormanı bir daha karanlıkta kalmamış. Mavi gözlü tilkinin cesareti ve dostluğu ormandaki herkesin kalbine kazınmış.